Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone değilseniz videonun hemen altından abone ol tuşuna basarak kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Ayrıca Instagram Oya Sandığım sayfamdan da beni takip edebilirsiniz. Evet, Instagram'dan takip edenler biliyorlar. Ben Huzurlu İpek yazmaların satışını yapıyorum. Huzurlu İpek marka. Şöyle göstereyim hanımlar, bakın. Evet, bu yazmaların çok uygun fiyatlara satışını yapıyorum. Gerçekten e, çok da rağbet var maşallah diyelim. E, hazır herkes alıyorken ben de böyle yazmalara ufak ufak videolar inşallah çekmeye çalışıyorum. Ki sizlere de fikir olsun. Evet, bu yazmamıza da şimdi güzel bir e, model hazırladım bakalım. Onun videosunu çekeceğiz. Yazmalarım için şunu söyleyeyim. Polyester bir yazmadır. E, bilindik yazmalara göre bir tık daha incedir. Şöyle bakın. Evet. En çok sorulan sorulardan bir tanesi tığlarken delikleniyor mu? Hemen onu da göstereyim bakın. Şöyle. Yani bence olmuyor. Bu biraz da profesyonellikle al- alakalı bir şey. Evet, e, tığ olarak da yirmi bir numara tığ kullanarak yaptım tığlamamı. İplerimi de göstermek istiyorum. Evet, bakın böyle bu üç rengimi kullandım. Yeşil olarak dört yüz altmış, dört yüz yirmi altı ve altı yüz kırk. Ee, çok tonunu bulamadım. Bunun daha koyusu daha güzel olurdu yazmaya. Benimki birazcık açık kaldı ama olsun. Ben model anlatımı yapıyorum. Ee, siz de kendi elinizdeki iplerinize uygun şekilde yapabilirsiniz. Evet, e, kısa videolar bölümünde e, paylaştığım kısa videoların üzerinde telefon numarası yazıyorum. Eğer ki beni sadece YouTube'dan takip ediyorsanız paylaştığım telefon numarasından e, WhatsApp üzerinden bana ulaşıp yazmalardan sipariş verebilirsiniz ya da yazmaları görebilirsiniz. Gerçekten e, yazma ihtiyacınız varsa bir yazmaya seksen, doksan, yüz lira vermek istemiyorsanız çok uygun fiyatlı bir yazma. Burada fiyat söylemek istemiyorum çünkü biliyorsunuz gün geçtikçe fiyatlar artıyor ya da mesela ben bir kampanya yapmış oluyorum. Kampanyamın süresi bitmiş oluyor. Yani burada söylediğim fiyatla şimdi burada duyduğunuz fiyatla bana geldiğinizde ben e, hayır o fiyat değil artık bu fiyat dediğimde birazcık şey oluyor, e, sanki fiyatı arttırmışım gibi oluyor. O yüzden burada fiyat vermeyeceğim. E, WhatsApp numarası üzerinden ulaşırsanız, fiyat sorarsanız size fiyatlarımdan da bahsederim hanımlar. Zaten Instagram takipçilerim biliyorlar. E, ne kadar sattığımı, ne kadara sattığımı hepsini biliyorlar. Evet, bilmeyenler için söylemiş olayım. E, eğer kısa videolar bölümüne geçmeyi bilmiyorsanız da yorum olarak yazdığınızda telefon numarasını sizlerle paylaşırım. Şimdi hep beraber oyamızın yapımına geçelim.
Şöyle ipimi tığıma sabitliyorum. Bu yeşilin numarasını bir kere daha söyleyeceğim. Eğer elinizde bu yazma varsa renk aramayın. dört yüz altmış numara güzel oluyor bence. Bir tık daha e, koyusu da olabilir ama ben bunu uydurdum. Yani olur bence. Şöyle göstereyim bakın. Dediğim gibi bir tık koyusu da olabilir ama bu da olur. Evet, şimdi kısacık bir parça göstereceğim size. Videonun sonunda da yapıp bitirilmiş, ütülenmiş şekilde göstereceğim. Evet, şimdi bakın. Tığ battımdan giriyorum. Evet, sıfırdan başlangıcını anlatıyorum size. Tığıma şöyle iki defa doladım. Hemen yanındaki tığ battıya giriyorum. iki, iki, iki tığımdan çıkardım. bir, iki zincir çektim. Bir defa doladım. Oluşturmuş olduğum yuvaya girdim. iki, iki çıkardım. Bir defa doladım. Oluşturmuş olduğum yuvaya girdim. Bu sefer önce bir, sonra iki, iki. Şimdi iki defa doladım. Yuvama girdim. Hepsini iki, iki, iki şeklinde çıkardım. iki defa doladım. Yuvama girdim. Önce bir, sonra iki, iki ve iki. Şimdi bir, iki, üç defa doladım tığıma. Girdim yuvama. Hepsini önce ikişer seferde çıkaracağım. iki, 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 iki. Yine üç defa doladım. Girdim yuvama. Önce bir, sonra iki, iki, iki ve iki. Burada bir, iki, üç, dört zincir çektim. Şöyle son iki trabzanın arasından girdim, kapattım. Buraya bir, iki, üç, dört, beş, altı tane sık iğne yaptım. Yedinciyi aynı tığ battısına battım, kapattım. Bir de şöyle tığ battısına değil de yuvaya kapattım. Bir de tığ battısına girdim. Tığ battısına da kapattım. Bir zincir çektim. Evet, şimdi burada şöyle uzun bir örümcek yaptım. Üstüne küçük bir örümcek yaptım. Üstüne yine ilk başta yaptığım uzun örümcekten yaptım. Bakın böyle. Şimdi sıradan sayıyorum. bir, iki, üç, dört, beşinci tığ battıya battım. Kapattım. Yani böyle bakın hafif, e, hatta biraz daha uzun çekilebilirmiş. Bu da olur. Böyle olacak yani. Çok gergin olmayacak. Şimdi tekrardan tığıma iki defa doladım. Sıradaki tığ battısına girdim. iki, iki, iki tığımdan çıkardım. iki zincir çektim. Bir defa doladım. Önce iki, iki çıkardım. Yine bir defa doladım. Bu sefer önce bir, Sonra iki, sonra iki çıkardım. Bu sefer iki defa doladım. iki, iki, iki çıkardım. Yine iki defa doladım. Önce bir, sonra iki, iki ve iki. bir, iki, üç defa doladım. Önce hepsini ikişer sefer çıkarıyorum. Yine üç defa doladım. Bu sefer ilkini tek, sonrakileri çift çift çıkarıyorum. bir, iki, üç, dört zincir. Şöyle aradan girdim, kapattım. Araya bir, iki, üç, dört, beş, altı tane sık iğne yaptım. Aşağı indim yuvaya. Önce yuvaya kapattım. Sonra tığ battıya kapattım. Bir zincir çektim. Evet, şimdi örümcek kısmına geldik. Bir tane büyük örümcek yapıyorum. Bir tane küçük örümcek yapıyorum. Ve yine bir tane daha büyük örümcek yapıyorum. Sıradan sayıyorum. bir, iki, üç, dört, beşinci tığ battısına battım. Kapattım. Yine bakın iki defa doladım. Sıradakine giriyorum. iki, iki, iki yaprağımızın yuvasını oluşturuyoruz. Ben şimdi burada bırakacağım. Böyle tekrar ediyor bakın. Bir yaprak, bir çiçek bölümü, bir yaprak, bir çiçek bölümü yapıyoruz. Örümceklerden oluşan kısım. E, alt kısım çabuk ilerler diye düşünüyorum. Evet, şimdi şuraya bir tane çiçeğimizden yapalım. Hele çiçeğimiz gerçekten o kadar keyifli ki ben çok seviyorum. Yani böyle çengel bulmaca gibi, hatta bu oyanın adına çengel bulmaca oyası da diyebiliriz. Ben şu an öyle demeye karar verdim. Evet. Çok güzel. Ne zaman bu oyayı yapsam çok beğeniyorum. Yapımı kesinlikle çok güzel. Böyle çekirdek çitler gibi elinizden bırakasınız gelmiyor. Yazmamızın ön yüzündeyiz. Bakın buraya sabitledim. Ortadaki örümceğimin iki kanadına. bir, iki, üç zincir çektim. Bir defa doladım. Yuvama girdim. Önce bir, iki, iki. Bir defa doladım. Önce bir, sonra iki, iki. Ben baştaki zinciri de trabzan olarak sayıyorum. üç tane oldular. Dördüncü trabzan. Beşinci de üç zincir çekip kapatıyorum. Böyle bir yaprak yaptık. Şimdi devam ediyorum. üç zincir, bir defa doladım. Üçlü bir trabzan yaptım. Ben bunlara iki diyeceğim şimdi. Bir defa doladım.
Üçlü bir trabzan yaptım. üç oldular. Aynı şekilde dördüncü trabzanı yaptım. Şimdi beşinciyi yapmadan altı tane zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincirimi çektim. Oyamı çevirdim. Buradaki ilk trabzanın tepesine zincire yani batıyorum, kapatıyorum. bir, iki, üç zincir çekip ön yüzü tekrardan çevirdim. Bir defa doladım. Burada bakın oluşturmuş olduğumuz zincirin altından girdim. İkinci kata çıktık şimdi. İkinci trabzanımı yaptım. Bir defa doladım. üç seferde çıktım. Üçüncü trabzanım. Dördüncü trabzanım. Beşinci de üç zincir çekip kapatıyoruz. Kenardaki yaprağımı yaptım. Şimdi bir, iki, üç zincir bir defa doladım. üç seferde çıktım. Bir defa doladım. üç seferde çıktım. Üçüncü oldu bu. Şimdi dördüncüyü yapıyorum. Dördüncüyü yaptım. Beşinciyi yapmadan bir, iki, üç, dört, beş, altı zincirimi çektim, çevirdim. Yine bakın en baştaki zincirlere batıyorum, kapatıyorum. üç zincir çekiyorum, ön yüzü çevirdim. Evet bakın şimdi birinci kat, ikinci kat, üçe çıkıyoruz. Evet iki oldular. Devam ediyorum yine aynı mantıkla. üç oldu. dört oldu. Beşinci de üç zincir çekip kapatıyorum. Şimdi daha kat çıkmayacağız. Buradan sonra biraz dikkatli bakmanızı istiyorum. üç zincir çektim. Bir defa doladım. İkinci trabzan. Devam ediyorum. üç, dört, beşinci de üç zincir çekip yaprağımı tamamlıyorum. Tekrardan üç zincir, bir defa doladım. İkinci trabzan, bir defa doladım. Üçüncü trabzan, bir defa doladım. Dördüncü trabzan, üç zincir çekip kapatıyorum. Bu da beşinci trabzan. Evet en üst katı yaptık bakın. Böyle üç yapraklı çiçek olması gerekiyor her katta. Bakın burayı yarım bırakmıştık. dört trabzan yapmıştık. Hemen üç zincir çekip bir alta inip o dördü beşe tamamladık. Şimdi kenara da bir tane yaprak yapmamız gerekiyor. üç zincir bir defa doladım. beş trabzanlı bir yaprak yapacağız şimdi. İkinci trabzanı yaptım. Üçüncü trabzan, dört, üç zincir çekip kapatıyorum. Beşinci trabzan. Evet bakın ikinci katımızı da tamamlamış olduk. Şimdi alt kata geçeceğiz. üç zincir çekip ortadaki yaprağı artık bitirerek geçmiş oluyoruz ve son kenar yaprağımızı yapmak için üç zincir çektim. Devam ediyorum. İkinci trabzan, üç, dört, beşinci de şöyle üç zincir çekip kapatıyorum. Bir zincir çekip kesiyorum. Evet, makasım. Makasımı almamışım yanıma. Şöyle göstereyim size. Bakın böyle. Evet, buraya kadar anlattık. Şimdi ben söz verdiğim gibi videonun sonunda size bitmiş, ütülenmiş olarak göstereceğim demiştim. Evet, bakın arkadaşlar, bitmiş ve ütülenmiş de böyle oluyor. Bence çok güzel, böyle sallantılı bir model. Bu model için tek söyleyebileceğim şey şu. E, kesinlikle şu araları bakın ben yapmışım, siz yapmayın. Çok gergin yapmışım. Şu örümcekleri bir tık daha böyle uzun tutun. E, ya da bilmiyorum, böyle de güzel. Hani kötü durmuyor ama sanki mesela şu kötü duruyor. Yani biraz daha böyle hmm, örümcekleri büyük yaptığınızda sanki daha güzel duracakmış gibi. Kendiniz birazcık yapın, üstünü altını yapın. Bakın göz kararınıza göre örümcekleri büyük ya da küçük, e, siz karar verip öyle yapın hanımlar. İp rengim için de şu biraz daha koyu olabilirdi. Ama böyle bir yazmaya bu model çok yakışır diye düşünüyorum. Yapmak isteyen herkese kolay gelsin. Hepinizi Instagram Oya Sandığım sayfama da mutlaka bekliyorum hanımlar. Buradaki profil resmimle aynı. Evet, beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.